Ben bu dertten ölürsem söyle küçük bey. Hiç mi kalbin sızlamaz, olmaz böyle şey. Aa, Ayşegül sen neden okulda değilsin?
Ya Selda hala hepsi yalanmış. Sürekli ilgi ve pohpohlanma insanı bunaltıyormuş. Bundan sonra başarımın karşılığını pohpohlanma olarak değil de iyi bir üniversite diploması, e yurt dışında master ve yüksek maaşlı bir iş olarak istiyorum. Hepsi bu.
Dayanamayıp bütün bir pastayı yedin değil mi?
Ya Selda hala bu sihri geri çevirmemiz lazım.
Neyse ki ben önlemimi almıştım canım.
Bu ne?
Bu tevazu iksiri. Aç bakayım ağzını. Rengi çok güzel değil mi?
Hı hı.
Hı? Aç bakalım.
Hı.
Hı? Hadi şimdi doğru okula. Ay canım benim. <laughs> Ben de mi içsem?
Evet çocuklar, sessiz olun. Çünkü şimdi size fizik sınavının sonuçlarını okuyorum. Hmm. Selim, bravo yavrucuğum. Bravo sana. Basketbol takımında olup da altmış barajını geçen tek öğrenci yine sensin. Yine altmış bir. Çak be. Ceren, yavrum sen kendini bayağı açtın, farkında mısın? yetmiş altı aldın.
Vay yetmiş altı mı?
Ya.
Ay, hayatımda ilk defa ağlamak istiyorum.
Bravo Ceren.
Bravo Ceren, bravo. Sağ olun.
Toygar, e...
Hocam pardon duyamadım. seksen sekiz mi dediniz?
E... Ya evet, doğru duymuşsun. seksen sekiz. Ya Ayşegül yüz. Fethi yavrum elli dokuz. Naci yetmiş bir.
Ayşegül.
Serkan kırk altı.
Ya en yüksek notu sen aldın ama kimse seni alkışlamıyor.
Metin yavrum bak çok zayıfsın yirmi dört. Ona göre çalış.
Evet.
Hakkı yavrum otuz altı.
Evet. Yaşasın!
Çocuklar pardon dersinizi bölüyorum ama Hulki Hoca bir benim ofise kadar gelebilir misiniz? Sizinle konuşmak istediğim çok önemli bir şey var.
Derhal müdür bey. Müdür bey bu ne?
Bu Melda Hanım'ın milli eğitimden gelen belgeleri.
Ha.
Çözmemiz gereken çok önemli bir problem var.
Yoksa öğretmenlik belgesi mi eksik?
Yo, belgeleri tamam.
O zaman sorun ne?
Tarihine bakar mısın?
on dört Temmuz bin dokuz yüz elli sekiz. E?
Bir daha oku.
on dört Temmuz bin dokuz yüz elli sekiz. <gasps> bin dokuz yüz elli sekiz mi?
Ya Hulki Hoca, bu hesaba göre Melda Hanım öğretmen olalı kırk sekiz sene geçmiş. E bir insanın öğretmen olması için üniversite bitirmesi gerekir. En fazla yirmi iki yaşında bitirirse kadının şu anda yetmiş yaşında olması icap ediyor.
yetmiş mi?
Ya.
Melda Hanım.
Fotoğrafa bakar mısın? Şimdiki halinin aynı, aynı.
Ama nasıl olur?
Yani biz ya Ajda Pekkan'ı bile gölgede bırakacak bir estetik operasyonla karşı karşıyayız ya da bu işin içinde bir iş var. Ve ben de müdür Dilaver'sem bu meseleyi çözeceğim. Bu kadının bizden sakladığı bir şey var ve ben bu sırrı açığa çıkaracağım.
Hop. Ne oluyor ya? Hadi.
İlginç bir teklif Toygar. Peki kabul edersen benim payıma ne düşecek?
Ne istersen.
Selim'i istiyorum.
Olur. Ama Selim'de işim bittikten sonra ondan geriye pek fazla şey kalmayabilir. Sonuçta o bana yanlış yaptı. Ve benim test kitabımda bir yanlış bir Selim götürüyor.
Çeksin tabii cezasını. Ayşegül'ü bana tercih etmenin cezasını çeksin sonuna kadar. Ve de Ayşegül Selim'i elimden almaya çalışmanın acısını. İkisinin de acı çekmesini istiyorum.
Güzel. Hırsın hoşuma gitti. Ama unutma Tuğçe. Öncelikli hedefimiz Koç, Hulki Hoca ve Müdür Dilaver.
Ve de Ayşegül'ün halası tarihçi Melda.
Hmm, bana uyar.
Anlaştık o zaman. Biz de sizinleyiz.
Anlaştık. O zaman yarın operasyon başlıyor. Ve bu iş bittiğinde Selim senin, Ayşegül benim ve bu okulda ikimizin olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.